Sözün Gelimi, şair ve yazar Mehmet Atilla Maraş ile yapılan Nehir Söyleşilerinin podcast yayınıdır. Merhaba ey ömrüm, hayatım ve hatıralarım. Sayfa seksen altı seksen yedi. Gözüme uyku girmiyor. İçimde mısralar kıpırdıyor. Belli ki bir yeni şiirin doğumu olacak. Kalktım. Her zaman olduğu gibi yastığımın altında saklı tuttuğum boş beyaz kağıtları ve kara kurşun kalemimi aldım. Öğrenci yurdunun şehri gören pencere kenarındaki boş o masaya oturdum. Dışarıda kar ince ince yağıyor. Her yer bembeyaz. Gecenin yarısından sonra ortalığı kaplayan soylu bir sessizlik var. Pencere kenarına oturmuşum, dışarıyı izliyorum. Kar elif elif yağıyor. Kar tanelerinin her biri bir meleğin omzuna yüklenmiş, cömert gökten belli bir ahenkle inerek, belli bir zaman aralığı içinde yere doğru hafif bir şekilde arz-ı endam ediyor. Birden karların üzerinde kayan düşüncem gelip bir Urfa gecesine konuk oluyor ve kalemim yazmaya başlıyor. Aney, canım aney, kurban aney. Çocukken gece tam bu saatlerde ağladığımda, sancılandığımda annemin derin uykusundan uyanıp bana süt verişini, nane kaynatışını hatırlamaya çalışıyorum. Günlerinden de ömrü vardır ve gün akşamlıdır. Sömestr tatilini iple çektiğim günler. İçimde korkunç bir sıla özlemi, bir Urfa hasreti boy atıp büyüyor. Bir mısra, bir mısra daha. Kar hala ince ince yağıyor. Az sonra sabah olacak, gün doğacak, etraf ışımaya başlayacak. Ve sabah olmuştur. İnsanlar yorgun bir gecenin ağır uykusundan uyanmıştır. Bir telaş kaplamıştır evleri, sokakları, caddeleri. Ben şiirin diğer bölümlerini yazıp bitiriyorum ve rahatlıyorum.
Beni yıllar öncesine götürdüğünüz, tam aradan elli yıldan fazla zaman geçmiş. Ben on sekiz yaşında bin dokuz yüz altmış yedide Erzurum Atatürk Üniversitesi Ziraat Fakültesini kazandım ve Kasım ayında gittim, kaydımı yaptırdım, fakülteye başladım. Tabii kalacak yer yurt doluydu. Bizim için bu sene bir salonu, yurdun bir salonunu aşağı yukarı elli kişinin kalacağı bir salonu, işte yirmi beş kişi bir tarafta, yirmi beş kişi de karşı tarafta kalacak şekilde bir yurt şeyi haline getirdiler. Yani yatacak yer haline getirdiler. Dolayısıyla biz onun birine Varto Palas, birine de Hınıs Palas adını koymuştuk. elli kişi bir arada yatıyorduk. Bir sene böyle sürdü. Daha sonra üçüncü Yurt dediğimiz bir yurt, öğrenci yurdu inşa edildi de oralara yerleştik. Tabii Erzurum bundan elli sene önce bütün Türkiye'de iklim tabii değiştiğinden o zamanlar tüm şehirlerde kış zor geçerdi. Hele Erzurum gibi soğuk bir şehirde kar yağdı mı sekiz ay yerden kalkmazdı ve çok büyük soğuklar olurdu. O soğuklarda biz işte okula gider gelirdik. Kış günü Aralık ayı bin dokuz yüz altmış yedi. Yine kış, kar şiddetli bir şekilde yağıyor. Saat on iki falan yatamıyorum. Uyku gözüme girmiyor. Bir sağa bir sola dönüyorum falan, böyle kıvranıyorum. Ta orada herkes uykuya dalmış arkadaşlarım. Ben birçok düşünce, birçok fikir aklıma geliyor gidiyor. Urfa geliyor, annem geliyor, babam geliyor, orada bıraktığım arkadaşlarım geliyor filan. Böyle hayaller birbirini kovalıyor. Yatamıyorum yani. Ne yapayım? Dedim ki bu uzun kış gecesi nasıl geçecek yani? Hayaller bir taraftan, ayrılık, gurbet bir taraftan. Düşünceler beni bırakmıyor işte. O mahalleyi, evimizi, evimizin o yokuştaki halini efendim. Sonra evimiz Yakubiye Mahallesi, Balıklı Göl dediğimiz iki göle, Halilurrahman Balıklı Göl'e yakın olan bir mahalleydi Yakubiye Mahallesi. Daha sonra yıkıldı. Kalenin eteğindeydi o yapılar. Orada işte yaz günü mesela damlarda yatardık. Sabahleyin erkenden sabah makamında, Hüseyini makamında, Urfa'nın Selahattin camilerinden sabah namazına çağıran ezanlar yükselirdi. O ezanlardan önce de bazı camilerin minarelerinde, şerefelerinde mersiyeler okunurdu ki o mersiyeler insanı titretirdi yani. O kadar şeyler vardı ki, anlamı, anlamı vardı ki yani yatamazdınız. Sizi uyandırırdı sabah erkenden. Tabii çocuk ağlayışları, horozun ötüşleri falan sabahleyin erkenden kalkar uyanırsınız. Babalar evi bırakır gider camide sabah namazını kılar. Ondan sonra gider dükkanına, dükkanlarının kepenklerini kaldırır. Bismillah der, sabah şeyine başlarlar, çalışmalarına başlarlar. Bu tam bunları düşünüyorken işte yatamadım tabii ben. Kalktım hemen yataktan fırladım. Elime bir kağıt kalem aldım. Doğru alt kata indim. Alt katta e, yurdun en, en alt katına indim. Dışarıda kar yağıyor elif elif böyle şahane bir şekilde yeryüzüne iniyor gökten. Karşıda lojmanlar var. Öğretim üyelerinin e, evlerinin lojmanlarının ışıkları kar yağışıyla birlikte böyle bir yanıp bir sönüyor gibi geliyor. O ışıklara bakıyorum. Geldim bir masaya konuşlandım. Çalışma salonuydu orası galiba. Oturdum, bir şiir mektup, hatta bir şiir mektup kaleme aldım ve bu anneme yazdığım bir mektuptu. Nasıl yapayım?
Aney diye başladım yazmaya ve peş peşe mısralar akmaya başladı. Saat aşağı yukarı bir, bir buçuk falan oldu. Şiir bitti. Bitti, rahatladım tabii. O özlemler, o hayaller kağıtlara şiir, mısralar biçiminde dökülmeye başladı. Yani Urfa şehri, mahallemiz, annem, annemin sabah erkenden kalkıp işte hamur yoğuruşunu, mesela elli kilogram unu yoğurup onu akşama kadar yufka ekmekler yapar. Bir aylık ekmeğimizi hazırlar, işini hatırladım. Ondan sonra sabahleyin işte insanlar böyle cıvıl cıvıl hareket başlıyor, çarşılar açılıyor, çarşı fırınlarda çarşı ekmekleri sıcak sıcak çıkıyor. Bunları hep düşünüyorum böyle. Bir sütçü çırağı bağırıyor üç dilden, Kürtçe, Arapça, Türkçe, şiir, halip, nanu şiir. Ondan sonra süt diye bağırıyor. Şey, esnaf e, dükkanları açık, ondan sütçü getirip esnafa işte süt veriyor, sıcak çarşı ekmekleri eşliğinde sabah kahvaltısını yapan esnaf. Böyle bir şey, bir cümbüş yani. Tam o sırada fırınların yakıtı e, o zamanlar şeylerden, köylerden, tabii o zaman deve, deve kervanları var, develer var, deve besleniyor. Develerle fırınlarda yakıt için mayan kökleri, mayan e, yaprakları, mayan var ya bu meşhur yani mayan suyu yapılıp içilen, onun köklerini getiriyorlar. Kervanlarla geliyor şehre, sabah erkenden o kervan altı yedi belki on deve şehre giriyor. Çıngırak sesleri böyle bir musiki yakıyor, tın tın böyle sabah erkenden o sabah rüzgarı bir taraftan esiyor. İşte balıklar, göl, oraları hatırlıyorum. O gölden her gün ben okula gidiyor geliyorum ve o sabah ezanı ile birlikte o gölde yüzen balıkların kıvranışlarını, sağa sola gidişlerini, hatta onların da bir nevi sabah zikrine daldıklarını hayal ediyorum yani. Öyle bir rüya şehir gerçekten ve rüya gibi bir iklim, rüya gibi bir şehirde geçen on yedi yıl ve lise e, gidişim hep o gölün kenarından, her gün sabah git akşam gel, ortaokul, liseye, ilkokul da zaten hemen evin yanındaydı. Böyle şeyler yani şehir bir otantik bir şehir. Dolayısıyla şiir yazmamak mümkün değil. Kalktık biz de böyle bir şiir yazdık. Bu şiir tabii yazıldı. Sonra ben bu şiiri Urfa'da çıkan bir dergi vardı, Nabi dergisi. O derginin on sekizinci sayısında, yani bin dokuz yüz altmış sekizde yayınlanıyordu. Şa- Şair Nabi'nin adına izafeten Nabi Sanat Fikir Kültür Dergisi diye o dergi on sekiz sayı yayınlandı. Onun on ikinci sayısının tam orta sayfasında bu şiir tümüyle yayınlandı bin dokuz yüz altmış sekizde. Bir yıl sonra bin dokuz yüz altmış dokuzda da Şiirlerde Urfa diye bir antoloji hazırlandı. Sayın Naci İpek'in editörlüğünde. Bu şiirde o kitabın yüz on yedinci sayfasında yayınlandı. Ondan sonra o kitap bütün gurbette olan Urfalılara o antoloji ulaştırılınca bu şiir yavaş yavaş Urfalılar nezdinde tanınmaya başladı. Daha sonraki yıllarda işte bu şiir işte televizyonlarda e, okundu, yorumlandı. Falan çok e, şey bir şiir, yani e, tutunan, tanınan, artık halka mal olan bir şiir haline geldi. Gurbette çıkmış değişik şehirlerin değişik üniversitelerinde okuyan Anadolu çocukları bu şiirde kendilerini buldular. Bu şiirlerle kendilerini ifade ettiler. Öyle enteresan şeyler oldu, yani hatıraları oldu. Çok şeylerle karşılaştım. Dolayısıyla halka mal oldu, gençlere mal oldu. Ve artık onu bu halkın benim değil, ben, benim olmaktan çıktı diye düşünerek birinci ve ikinci kitaplarım, şiir kitaplarım yayınlandığında bu yazdığım, altmış yedide yazdığım bu şiir kitapları almadım. Üçüncü şiir kitabım bin dokuz yüz seksen üçte Urfa'da yayınlandı. O zaman tekrar Urfa'ya gelmiştim görev itibariyle. Orada Aney adlı bir şiir kitabımız çıktı ve bu şiiri o kitabın içerisine aldım. Şeyi böyle, efendim bunun e, macerası böyle. Şimdi ben o şiiri e, kendi sesimle yorumlamak isterim. Tabii defalarca e, bunu e, şiir matinelerinde, şiir gecelerinde, şiir şölenlerinde defalarca defalarca okumuşumdur. Her defasında da büyük tepkiler e, almışımdır. Çünkü samimi bir şiir, Anadolu'yu anlatan, Anadolu halkını, yaşayış biçimini, gençlerin özlemlerini efendim anlatan e, safiyane, halis bir şiir. Yani içerisinde bir şairler kelimelerle oynar ya, istediği gibi kelimelere takla attırır, istediği gibi kelimelerle oynar. Burada o yok. Burada nasıl gelmişse sadıra öyle geçmiş satıra. Yani aklıma o gece nasıl düşünmüşsem hiçbir şey yapmadan, üzerinde oynama yapmadan, efendim rötuşlar yapmadan olduğu gibi saf bir şekilde nasıl yazıldıysa o şekilde yayınlandı. Dolayısıyla özelliği biraz da buradan geliyor. Yani çoğu bunu şiir olarak kabul etmiyor bazı kesimler ama sonunda daha sonra bu şiirin neden bu kadar tutulduğunu analizini yaparken anladım ki bu tamamen bizim Anadolu insanını, gencini, e, o günkü hayat şartlarını anlatan, safiyane anlatan e, folklorik bir şiir aslında. Halk şiiri yani, folklorla yüklü. E, bir tablo çiziyor, bir resim var, bir sinematografik bir hal var e, anlatırken tabii.
Şiire bin dokuz yüz altmış altıda başladım. Bu şiiri de altmış yedinin sonunda, yani iki yıllık bir şiir e, serüvenim var, geçmişim var. Şair, şiirle ilgilenme, şiir sanatıyla. İşte Erzurum'a geldiğimizde de bu gurbeti yaşayınca ilk defa bu samimi bir şekilde bir mektup tarzında bir şiir. Ama şiir yani. Tabii içinde özlem var, ayrılık var, gurbet var. Efendim işte geriye gidişlerle içinden çıktığın ortamın, mahallenin veya köyün, şehrin efendim tasvirleri var filan. Tabii Anadolu'dan çıkıp da özellikle üniversite tahsili yapmak için çıkanlar, işte Erzurum'dan, yani İzmir'den İstanbul, Ankara ve Erzurum. O zaman bu kadar yaygın üniversite yok. Topu topu dört üniversite var benim öğrencilik yıllarımda. Şimdi iki yüz yirmi tane üniversite var yani. Artık şeyin tadı kaçtı. O zaman tabii burada okuyan şey, yani şiir tanınınca öğrenciler aynı e, duyguları yaşıyorlar. Hepsi aynı Anadolu'dan gelmiş, aynı e, iklimi teneffüs etmiş, aynı e, duyguları yaşamış öğrenciler hemen sahiplendiler. Bu benim şiirim, benim için yazılmış dediler ve bunların daha sonra e, geriye dönüşlerini aldım yani. altmış yedi, yetmiş, seksen kaç şimdi? iki bin yirmi beş. Yani kaç yıl oluyor? bin dokuz yüz altmış yedi, yetmiş desen otuz, yirmi beşte buradan elli beş, elli sekiz yıl önce yazılmış bir şiir yani. Ama şeyinden hiçbir şey kaybetmemiş, yine okuyanı şey yapıyor, etkiliyor yani. Çünkü herkesin bir annesi var, herkesin bir gurbet hayatı var. Dolayısıyla e, sanki onlar için yazılmış. Ben zaten onu hissettiğimden yıllarca çıkardığım şiir kitaplarını almadım. Mesela birinci şiir kitabımda Aney şiiri yoktur. Doğudan, batıdan, Orta Doğu'dan. İkinci çıkardığım şiir kitabı Şehrayin, onda da yoktur. Ama üçüncü çıkardığım şiir kitabının ismi Aney'dir ve o kitapta, o şiir kitabında Aney hem şiir olarak hem öyküsü, Aney şiirinin öyküsünü yazdım. Öyküsü kısaca e, anlattım yani. Ondan sonra e, Arapçaya çevrildi mesela, Almancaya çevrildi. Alman'daki gurbetçilere de e, okundu o şiir yani. Arapçaya çevrildi. Bağdat'a iki defa gittim ben şiir şölenine. Orada Arapçaya çevirdiler bu Aney şiirini. Oradaki şairler yani. Evet, Aney böyle bir şiir. Daha sonra televizyonlarda, e, radyolarda, önce radyolarda çok okundu. Ben de birkaç defa e, çeşitli şehirlerdeki radyolara davet ettiler. Orada kendim okudum.
Aney şiiri televizyonlarda, Urfa programlarında defalarca okunur.
En iyi şiir yorumcularından İbrahim Sadri ilk defa Aney şiirini okur ve yorumlar. Daha sonra şiir Bedirhan Gökçe tarafından ve Serdar Tuncer tarafından ve son olarak bir T V programında Aney şiirini birçok kez okuyan, şairin lütfen Aney şiirinin şahsım tarafından yazıldığını da bildiriniz istirhamına şiiri bir daha programında artık okumayarak cevap veren Şebnem Kısaparmak adlı hanımefendi de seslendirmiştir. Ve böylece şiir Türkiye'de de geniş çevreler tarafından bilinir hale gelir. Daha sonra yerel radyo ve yerel televizyonların yaygınlaşması ile gurbete düşmüş nice gencin gönlünde taht kurar Aney şiiri. Şair bin dokuz yüz doksan sekizde Türkiye Yazarlar Birliği Başkanı iken şiiri Aney'i Bülent Serttaş adlı türkücü bir beyefendinin kendi şiiri gibi okuduğunu ve buradan bir kısım popülarite temin ettiğini tespit eder. Serttaş adlı bu türkücü şarkıcı beyefendiye ulaşmaya çalışır ve fakat bu türkücü beyefendiden şaire bir geri dönüş olmaz. Bunun üzerine şair Aney şiirinin şahsının izni dışında kullanıldığını beyan ederek işi mahkemeye taşır. O zamana kadar pervasızlığına ve şiiri kendisininmiş gibi okumasına devam eden Bülent Serttaş adlı şarkıcı türkücü beyefendi nihayet Aney şiirinin şairini başkanı olduğu makamında Türkiye Yazarlar Birliği'nde menajeriyle birlikte ziyaret eder. Şairi özürlerini aktarır. Ancak mahkeme uyarısıyla nihayet sanat ve sanatçı hakkını hatırlayan türkücü, şarkıcı Bülent Serttaş adlı bu beyefendi ile şair arasındaki mevzu tatlıya bağlanır.
Ee, o da çok enteresan bir şey. Onu da anlatayım istersen. Şimdi e, arabamla bir yere gidiyorum. Direksiyondayım. Radyoyu açtım, baktım birisi benim şiiri okuyor. Anayı okuyor. Hem sürüyorum hem de dinliyorum. Çok da güzel okuyor, güzel yorumluyor falan. Acaba kim dedim ya, bu bizim bildiğimiz yorumculara benzemiyor. Biraz sonra herhalde bunun ismini anons ederler. Şiir bitti. Spiker dedi ki işte şimdi Altındağ Belediye Başkanı Sayın Veysel Tiryaki'nin sesinden Mehmet Atilla Maraş'ın ünlü Anne şiirini dinlediniz. Allah Allah. Enteresan dedim ya. Nereden böyle, yani demek ki var böyle bu işi sevenler. Şeye geldim meclise. Sekreter hanıma dedim ki kızım Veysel Tiryaki'yi bana bağla. Ee, Altındağ Belediye Başkanı. Peki efendim dedi. Beş dakika sonra tık efendim Veysel Bey hatta dedi. Ya merhaba Veysel Bey dedim. Buyurun dedi, sayın vekilim dedi. Beni aramışsınız dedim. Evet yani sen demin Radyonun biri de benim şiir okuyordum. Evet efendim dedi, sizin şiiri okuyordum dedi. Hem de ezbere okuyordum dedi. Tam şey oldum yani şimdi iyice hem güzel okuyor hem de ezbere okumuş. Yani nasıl iş bu ya? Vallahi dedim, okuduğuna sevindim, teşekkür edecektim. Yani okumak bir sünnet ama sen ezbere okuyunca seninle tanışmak farz oldu dedim. Tamam mı? <laughs> Espri de yaptım. Efendim her zaman beklerim. Hemen geleceğim dedim. Öyle müsait misin? Müsaitim dedi. Tamam dedim. Yarım saat sonra oradayım. Yani meclis altında arası beş kilometre filan. Altındağ Belediye Başkanlık binası. Arabama bindim, tekrar belediyenin önüne geldim. Bir ne göreyim, Veysel Bey ve bir zabıta tipi kapıda beni karşılıyorlar. Zabıta, on tane zabıtayı yan yana dizmiş. Zabıta da belediyenin polisi ya aynı zamanda. Şimdi böyle bir e, devlet adamı falan geldiği zaman işte vilayete, valiliğe hemen diyelim ki İçişleri Bakanı geliyor. Orada bir şey timi çıkarılır, polis timi e, şey gelir, onları denetler. Nasılsınız? İyi, sağ ol falan böyle. <laughs> Bu da aynı şeyi bana yapıyor. Ben tabii e, bir taraftan hoşuma gidiyor ama bir taraftan da sıkılıyorum böyle şeylerde, protokollerde. İndim, hemen arabamı aldılar, çektiler filan. Veysel Bey'in elini sıktım. Ondan sonra efendim dedi işte zabıta dedi görüşünüze hazırdır filan. Lan ne yapıyorsun ya, ben milletvekiliyim, sivil bir adamım, ben asker değilim, <laughs> polis değilim. Nereden çıktı bu? Dedi, ben öyle düşündüm dedi. Hepsi hazır oldu filan. Neyse, tokalaştım hepsiyle. Hadi dedim senin makama geçelim. Gittik. Dedim de, bu ne izzet şey bana yapılan bu hürmet filan yani efendim dedi, siz benim en çok sevdiğim şiirin şairisiniz. Hem de milletvekilisiniz dedi. Size iki defa saygı duyuyorum. İki defa hürmet etmek <laughs> durumundayım dedi filan. Böyle beni onore ediyor. Efendim dedim ya ben hani diyor ya fakir bir şairim ama e, nedir? Gönlüm çok zengin sultanım diyor ya bir şairin biri veya şarkının biri. Dedim ben sivil bir adamım. Böyle resmi şeyleri sevmem böyle seremoniler işte şeyler böyle protokoller filan. Şair adam serbest olur, sakin olur yani sivil olur yani. <laughs> Her ne kadar milletvekiliysem de yani sivil bir milletvekiliyim yani öyle protokolü sevmeyen biriyim dedim yani. O daha da onu heyecanlardı şey yaptı. Bana çok saygı duyuyor, hürmet ediyor. Sen bunu nereden dedim aklına geldi, nereden ezberledin? Efendim dedi ya biz dedi İstanbul'da İstanbul Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde öğrenciyken başladı anlatmaya. Gurbete gitmiş o da Bolulu, Bolu Dört Divan ilçesinin bir köyünden. Zeki, çalışkan, kazanmış İstanbul siyasalı. Orada bitirince de o şey olmuş, kaymakam olmuş. Adana'da çalışmış, orada burada derken Ankara'ya geliyor. İşte İçişleri Bakanlığı Daire Başkanı iken belediye başkanlığı teklif ediliyor, kazanıyor. Üç dönem on beş sene belediye başkanlığı yaptı. O Altındağ'ı e, çok büyük hizmetleri oldu.
İşte dedi, onu ben dedi okumadan yatmazdım dedi. Yani bize şey gibi geliyordu. Ezber, ezberim oradan dedi filan. Daha sonraki zamanlarda da bir araya geliyorduk. Akşamları toplanıyorduk. İşte bir çiğ köfte partisi filan yapıyordum. Hadi Veysel Bey Aney'i de oku tam olsun filan diyordum. Çiğ köfteyi de çok sevdim. Öyle bir arkadaş grubu. Urfa'daki gibi aynen Ankara'da böyle zaman zaman toplanıp efendim işte şarkı, türkü, bir taraftan da Veysel Bey Aney'i okuyor. <laughs> Böyle bir anısı da var bu işin. Ee, çok şey var, e, hatıra var. Bir tanesini mesela Bursa'da kitap fuarı e, yapıldı. Ben o zaman Balıkesir'de bölge müdürüydüm. Fuara katıldım. Fuara da gelen giden öğrenci çok Bursa'da. Biz kitap imzalıyoruz şair Metin Önal Mengüşoğlu ile. Birer masada ikimizin adı kitapları gelenlere imzalıyoruz falan. Bu annenin hayranı bir çocuk işte duymuş e, anne şair, şiirinin şairi kitaplarını, şiir kitaplarını efendim Bursa fuarda imzalıyor. Hemen koşa koşa geliyor. Tam karşımıza geçti. Şimdi benim isimliğim Metin'in önünde, onun isimliği benim önümde. Yani benim önümde Metin Önal Mengüşoğlu yazıyor. <laughs> Onun önünde de Atilla Maraş yazıyor. Adam doğru Metin'e yöneldi, dedi ki vay ustam dedi ya, hemşerim dedi filan. Ne zamandan beri sizi arıyorum dedi. Dur dur neden hemşerim oluyorum dedi. Ya siz Atilla Maraş değil misiniz? Yok dedi ya ben şeyim. Ben Metin Mengüşoğlu'yum. Atilla Maraş o yanındaki. Ama dedi senin masanın önünde isimlikte Atilla Maraş yazıyor. Neyse onları yer değiştirdik. <laughs> O yanlışlığı da biz yapmışız. Adam geldi. Ya adamın dili tutuldu. Konuşamıyor. Beni görünce bir heyecana kapıldı bir şey. Ya evladım ne oldu sana? Efendim dedi yani en çok sevdiğim bir şiirin şairini karşımda görüyorum. Yani şaşırdım dedi. Yani yıllardır merak ediyordum bu nasıl bir adam diye filan. <laughs> bu, bu şeyleri biz de yaşadık. E, açıkçası daha çok genç yaşlarda, işte yirmili <laughs> yaşlarda beni benim tanınmama, ismimin tanınmasına sebep oldu. Şöhret olmama sebep oldu. Dolayısıyla şeyi bu, efendim serüveni bu, bu şiirin. Evet, bu kadar girişten sonra gelelim şimdi Aney şiirine. Aney, bu akşam aklıma sen geldin. Dersi bıraktım, çalışamadım. Uyku gözüme girmedi aney, yatamadım. Sen bu saatlerde eskiden benim beşiğimi sallardın. Ağladığım zaman, sancılandığım zaman kalkardın, süt verirdin, nane kaynatırdın.
Aney, canım aney, kurban aney. Hayalin gözümün önünde şimdi bir anıt gibi durur. Sen şimdi leğenin başına oturmuş hamur yoğuruyorsun. Yarın ekmek yapacaksın akşama kadar. Gözlerin tezek dumanından yaşaracak. Alnında ter bulgur bulgur kabaracak. Sıcak bazlamalar yapacaksın. Ben orada yokum, ağlayacaksın. Ağlama aney, ağlama. Gündür bu, nasılsa geçer. İnsan insana tez kavuşur. Ben sizi hiç unutmadım, hiç unutmayacağım. Ben okuyorum aney, okuyacağım. Göreceksin bak mühendis olacağım. Mektubunda diyorsun ki bu akşam çiğ köfte yaptık. Lokmalar boğazımdan inmedi seni düşündükçe. Her sofraya oturuşumuzda senin yokluğun belli oluyor diyorsun. Biliyorum aney, biliyorum. Senin kalbin incedir, ipek gibidir, yufkadır. Benim yokluğuma dayanamazsın. Ardından özledim diyorsun benim için. Ben de özledim seni ley. Babamı da, bacımı da, kardeşlerimi de, kara yazılı memleketimi de hepinizi özledim, özledim ama kader bu, el vermiyor. Ne yapacaksın? Rızvaniye'de sela şimdi. Sisleri tel tel dağıtan bir ses, sonsuzda Allah'a ulaşan bir yankı, bir ezan sesiyle uyanır insanlar yorgun geceden, uyanır herkes. Köyden şehire saman taşıyan deve kervanları gelir bu saatlerde. Çıngırak sesleri geceyle gündüzü birleştirir, sabah olur, babam erkenden işe gider. Evimiz yine o yokuşta mı? Dar sokaklar, taş duvarlar arkasında mı? Eskisi gibi yıkık dökük mü yine? Ah anne ah, inan unuttum evimizin o şeklini, o ev denen köstebek yuvalarını, sıra gecelerini, bağ yatılarını, kuyu sularını, yağmur dualarının anılarını yitirdim.
Hele sen buraya bir gel de gör. Geceleri renk renk ışıkları, göklere uzanan gökdelenleri, sıra sıra taksileri, denizlerde vapurları, balıkçıları, insan selini. Ama benim hiçbirinde gözüm yok. Ne taksilerinde, ne gökdelenlerinde. Benim aklım sizde ve memleketimde. Ben okuyorum aney, okuyacağım, göreceksin bak. Mühendis olacağım. Bizim orada Ezogelin türkü türkü uzanır. Bayramlarda davullar vurulur, zılgıtlar çalınır, lorke, delilo oynanır. Öylesine gitar denen çalgıyla sabahlara kadar ye, ye, ye diye bağırmazlar değil mi aney? Aney, hani yaz geldi mi evimizin o küçücük penceresine bir çift Yusuf'u tutan kuşu konar ya. Hani asmamız üzüm bağlar, sumaklar sakızlanır, insanlar çalışır harıl harıl kış için. Güneş yandırır o kavruk yüzlerini. Hani senin elinde sıtıl suya gidersin, işte o zaman geleceğim, bekle beni. Ah anne ah, daha neler neler var sana yazamadığım. Mektubumu burada bitirirken beni büyüten ellerinden binlerce kere öperim. Canım aney, kurban aney, can aney.